Bu poşeti sen götürecek misin? Ben insanların hayır için bile aşılattığını söyle.
Kolay gelsin emmi.
Sağ olasın.
Şu an ne yapıyorsun emmi sen?
Şu anda armut aşısı vuracağız. Kalem sivri diyoruz. Şu an armut kalemi sivri diyor. Vurduğumuz şey de B armudu.
Emmi şimdi bu anladığım kadarıyla bu ağaçlarda mesela armutlarda da aynı zeytinde olduğu gibi delceler oluyor. Sen akıllıya çevireceksin değil mi bunu?
Bunun şimdi deli biz bunu akıllandıracağız. Akıllanacak, yani akıllı kalem vuracağız. Bildiğin çarşıda satılan armutlardan.
Eğer bu şey vurulmazsa, aşılanmazsa bunlar meyve vermiyor mu?
Aşılanmasa deli oluyor. Meyve veriyor da deli armut deriz biz. Delisi oluyor. Yani o da yenmiyor. Yeniyor da hayvanları yer.
Hmm.
Biz de şimdi şu anda onu akıllandıracağız.
Bu şeyi alırken, kalemi alırken neye dikkat ediyorsun değil mi?
Kalemi alırken kalemin gözleri taze olacak.
Göz dediğin ne?
Gözler şunlar. Bunlar gözler taze olacak. Bayat oldu mu o tutmaz.
Hani taze olacak vurduğun kalem.
Bir de bu biraz önceden alınıyormuş galiba, değil mi kalemler?
Kalemler işte bundan önce de bunlar açar, bundan sonra bunları açar. Açtı mı da şey vermez, tutmaz. Şu gözler açmadan kalemi alırız. Kalemi aldıktan sonra yani bir dolaba, buzdolabına bir yaka beze, poşete katar koyarız. Şimdi şu anda
Ne kadar önden alıyorsun bunu kalemi?
bunu kalem işte
Hangi aylarda diyeyim daha doğrusu?
erik şeyleri Şubat ayında alınır. Şubat ayında da aşı yapılmaz. Erik kalemleri Şubat ayında alınır. Mart gibi vurmaya başlarız gari havalar biraz ısındığında.
Armut.
Armut o biraz daha geç. Armut şu anda bak bugün ay 20, Mart'ın 22'si. Şu anda kalemleri almaya başladık ama bizim yaylada olduğumuzdan bizim yaylada aç vermez. Bu kesimler açar.
Hmm.
Biz yaylada olduğumuzdan yayladan bugün aldık. Bugün taze taze vuruyoruz. Taze taze vurdun daha güzel olur yani.
Hmm.
Bu kadar. Şimdi armutu vuracağız. Bir onu vuralım.
Tamam.
Temizledik. Şimdi şu anda kalem vuracağız gari.
Hem ne kadar kesilmesi lazım? Bunun belli bir oranı var mı yoksa göz...
Yükseklik mi?
Hı hı.
Yükseklik biz bunu dışarıda dağda 2 metre, 2,5 metre yükseklik yaparız. Yani o da hayvanların almaması için.
Yememesi için.
Yememesi için. Biz bunu burada tarla içinde yapıyoruz. Biraz aşağıdan yapıyoruz. Ondan burada hayvan girmeyeceğine göre biraz aşağıdan vuruyoruz yani.
Bir de kalemleri şey ucunu kestin ya, sivrilttin.
İşte kalemin
Onun nereye kadar sivrilttin hem onun bile bir püf noktası var mı hem?
onun onu bak küçücük sivrettin mi tutmaz. 1,5-2 santim uzunluğunda sivredilecek.
Hmm.
Kalemin de bir sivretme usulü var. Hani gösterebilir miyim?
Göster.
Kalemi bu şekilde sivrediriz. Bundan daha aşağıdan sivrettik mi tutmaz. Yani bunu buradan ne kadar yukarıdan vurduk mu, yani o kadar aşağıda indirdik mi tutma şansı %100.
Hmm. Biraz uzun olacak yani şey sivrili.
Yani biraz uzun olacak.
Anladım.
Şimdi evet.
Derinliği de gördüğünüz kadar olacak.
Şimdi yargacımız var. Şu anda
Tam nereye batırdım bir gösterelim onu da. Tam kabuğuna batırıyorsun değil mi?
tam kabuğuna açıyoruz. O açtığımız yere kalemimizin son sivrettiğimiz son şeyine kadar vuruyoruz bak. Gözükmüyor şu anda.
Hmm.
Bunu vurduk mu yani tutmama şey hiç yok.
Anladım. Hiç bilmiyordum ben de <laughs> ilk kez görüyorum.
Şimdi bir daha şey yapıyoruz bak. Bu şey vurduğumuz yere
Buradan uzayıp gidecek değil mi artık?
evet buradan yukarısına uzayacak.
İlaç milaç da kullanmadık değil mi? Herhangi bir şey.
İlaç biz aslında bunları macunu falan fırlıyor da biz de gari şimdi göstereceğiz. Koli bandı saracağız. İçine toprak koyacağız.
Bu cins neydi emmi?
Bu cins B armudu deriz biz. Çok güzel olur.
Bunların cinslerindeki farklar ne oluyor? Hani tadı mı farklı?
Her armudun kendine göre bir güzelliği var. Yani biz de bunu çok seviyoruz. Güzel oluyor. Ondan bu şekilde bunu fıralım dedik. Yani çeşit çeşit armutlarımız var. Onları da göstereceğiz. Şimdi kalemimizi vurduk. Koli bandına saracağız gari. Koli bandını sarıyoruz. Bu sardığımız yerin içine toprak koyacağız.
Az bir şey fazlalık bırakıyor.
Az bir yükseklik, 1-2 santim yükseklik bırakıyoruz. İçine toprak koyacağız. Toprak dışarı taşmasın.
Böyle toprak koymazsak ne oluyor emmi? Tutmaz mı o zaman?
Böyle toprak koymazsak bu dibinin kalem vurduğumuz yerden su gider. Su gittiği anda tutmaz yani.
Hmm.
Şimdi koli bandını sardık. İçinin diplerine karınca gider. Karınca gitti mi tutmaz yani. Onun gitmemesi için toprak koyacağız.
Hmm. Anladım.
Yani şimdi toprak koyacağız böyle.
Herhangi bir toprak olur o zaman.
Herhangi bir nemli toprak olur.
Kuru olmayacak, nemli olacak sadece.
Nemli olacak.
Anladım. Allah bu şeyler de bilgiler de çok kıymetli mi ya?
Tabii tabii.
Hani bunu yapan gitgide azalıyordur zaten, bilen gençlerden bilen var mı?
Az kaldı. Bazı gençlerde bayağı yapan yok desem olacak yani.
Ben bilmiyorum çünkü bizim köyümüzde gençlerden yapanı var mı yok mu?
Bak bunun dibini güzelce toprağla sıkıştıracağız. İçine yağmur falan yağdığında diplerine su gitmesin. Diplerine su gitti mi tutmaz yani.
Hmm. Dipleri sıkı sıkı olacak o zaman.
Dipleri sıkışacak yani nemli kalacak dibi.
Şu anda bak güzelce diplerini dolduruyoruz. Şimdi bu gözlerden patlayacaklar. Şimdi bu işimiz bitti. Bunu şimdi başka yere geçeceğiz.
Bu cinsler farklı mı Garem?
Bu cinsler farklı.
Ne bu?
Bu şu benim şu elimdeki derebaşı armudu deriz. Bir yeşil erir. Çok güzel olur. Şu küçük olan Santa Mara deriz. O da güzel olur. Bu güz kızıl armudu deriz. Bu en son güzün erir. Bunu şimdi bunu kuracağız.
Sen bunları ağaçlardan aldın değil mi?
Bunları ağaçlardan aldık. Taze filizlerden. Bayat filizlerden olmaz.
Böyle tazecik olacak.
Taze taze olacak. Ben bugün sabah aldık bunu. Bu taze taze vuruyoruz.
Hem bunu sırf hayır olsun diye mesela sen özellikle sen dağlarda falan senin olmayan dağlarda kendi kendine çıkmış delci armut ağaçlarını böyle aşılıyorsun değil mi?
İşte hayır olsun, kuş kurt yesin, öyle bir hayrımız olsun diye vuruyoruz.
Hayvanlar yesin, kuş kurt yesin, gelen geçen yesin.
Hayvanlar yesin, gelen geçen yesin, herkes yesin, bir hayır olsun diye yapıyoruz yani.
Kâr amacı olmadan değil mi emmi?
Yok yok bir kere hayır, hiçbir iş bir kar amacından değil.
Özellikle onu belirtelim de.
Bunu kar amacından yapanlar var da ben şahsıma hep hayrına yapıyorum. Bunu kar amacından yapanlar çok, yani hep paraya çeviriyorlar. Satıyorlar ama bizde o şey yok. Biz hayvan, kuş, kurt yesin diye hayrına yapıyoruz.
Ha.
Her mesela şu armudu yani başka bir ağaca meyveye vuramazsın. Yani içinin çekirdekleri birbirine uyacak şekilde.
Nasıl yani, anlamadım.
Mesela armudun içinin çekirdeğiyle Başka bir ağaca vurduğun çekirdeği uyumlu olacak. Hani mesela şimdi bak şu armudun çekirdeğine misal örnek vereyim, muşmulağın şeyi olmaz. Tutmuyor yani, birbirinin çekirdeği uymuyor. Birbirinin çekirdeği uyduğu an uyum sağladı mı tutar yani, olur, meyvesi olur.
Yani demek istedim muşmulla delcesinin ağacına armut aşısı vurulmaz mı?
Vurulmuyor.
Hı. Armut delcesine armut aşısı vurulacak.
Öyle oluyor.
Anladım. Sen başka ne her şeyin biliyor musun? Emmi? Eriğin olsun, diğerlerinin olsun.
Oğlum ben erik taşıların, muşmulada, armutta hepsinde vuruyorum yani. Ondan bir hani hiçbir zoru yok yani. İş şu kalemi sivretmekte.
Hmm.
Şu kalemi sivretmek, şu kalemin ortasında öz var. O özü yaracaksın, o özü açacaksın, o şekilde vuracaksın armuda.
Hmm.
Vuracak olduğun yere.
O nasip olursa diğerlerini de bir çekelim emmi. Erik olsun, şey olsun. Onlar ne zaman oluyor?
Erik geçti galiba, eriğin zamanı geçti.
Sene bile nasip olursa işte.
İşte oğlum, fıralımız mı çekelim?
Hem bunun aralıklarını nasıl şey yapıyorsun?
Onu göz kararından ayarlayın.
Gene 2-3 santim olması lazım herhalde.
Bu genelde büyük büyük ağaçlara 8-10 tane kalem vuruyoruz. Ama bilek kalınlık, bacak kalınlık olan şeylere 4 tane vurdum, o yeterli.
Hmm. Bunlar böyle dikine doğru mu çıkacaklar hem mi dallar?
Dikine doğru çıkacak.
Sen nasıl öğrendin hem bunu? Kim öğretti sana?
Ben oğlum işte kendi kendime dağda hayvan bakakana yani bir öğrenmecik yani sen de yaparsın bunu. Bunun daha birkaç türlü daha değişik aşı şey metodu var. Ben sana onları da az daha ince olursa onlardan da gösteren bir. Burada şey sizin yok değil mi? Palta gibi, tara gibi şey yok değil mi?
Yok.
Çağrı varım.
Tara var mı? Tamam. Onu da gösteren bir daha var. Az ince şeyde. Bu kalem aşısı. Öbürkü bir daha şey var. Yarma aşı deriz. Onu böyle ortadan yararız.
Hı hı.
Kalemi de üçgen şeklinde kabuk kabuğa tuttururuz şeyi. Bunu rüzgar atar. Onu rüzgar atmaz. Böyle şey yarma aşı deriz biz ona. Bak bunun rüzgar, bunu bu bir sene. Şimdi bu sene
Atar dedin yani büyüdükçe dallarını kırar mı?
bunu bu sene şimdi 1 metre kadar büyür bu.
Hı hı.
Veya 1,5 metre kadar büyür. Bunu şu kadar kalarak keseceksin. Daha dayın orada kestiğini annen gördü, sen görmedin. Şimdi bu kadar büyüdü mü?
Hı hı.
Bunu 1 metre kadar kaldığında kestin mi? O kestiğin yerden çanta katar, bir de bu beline gider kuvveti. Kuvveti beline gitti, kalınlaşır, o zaman rüzgar atamaz. Onda da çok iş var.
Yani hemen bu aşılandığı şekilde böyle hemen iş bitmez oğlum bunun.
Anladım. Seneye bir daha işlemden geçecek o zaman. Kesilecek.
Sene değil bu sene. Bu sene baharın 1 metre boyunda 1 metre 1,5 metre olduğunda
Hemen bahara kadar 1 metre atan mı?
atar.
Oo.
Ondan sonra var onu böyle uçlarını makasla, bağ makasından alırsın.
Onları da hep tek tek çekelim.
Yani almadın mı rüzgar atar yani.
<clears throat> Aynen tek tek çekelim. Onları da anlatalım hem. Nasip olursa baharda bir daha. Bu arada Emmi'min çok güzel bir çobancılıkla ilgili bir belgesel tadında bir videosu var. Kanalımızda mevcut, çobancılıkla ilgili de anlatıyordu bilgilerini, tecrübelerini. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çok güzel bir video oldu. Benim çok beğendiğim bir video oldu. Kanalımızda mevcut. Çobancılık belgeseli adı altında bulabilirsiniz kanalımızda.
Bak şu armudun gözleri bak. Bak şu gözler kırılmış. Şimdi bu gözlerde olmaz. Bak şu gözler olur.
Şöyle net.
Bak şu gözler kırık. Ben bunu attım dışarı. Kullanmayacağım ya.
Yani gözleri kırık olduğu için
Gözler kırık olduğu için bu kırık gözler kırık. Göz bak sağlam. Yani bu şöyle bu göz de 3 tane olacak yani. Şu bak 2, en az 3 tane olacak.
en az 3 tane mi olacak?
Bak 2 tane 3 tane göz gitmiş, kırılmış yani. Onu ben kullanmadım, iptal ettim.
Ona da dikkat etmek gerekiyor.
Ona dikkat etmek gerekiyor. Ortasında öz olur. O özünü açarsın.
Hı hı.
Yani özünü açtın, onun tam dibinden beraber vuracaksın kalemi.
<clears throat>
O açtığın yere.
Yani demek istiyorsun ki mi şu parmakların olduğu yer ağacın beli olsa sıfır olacak.
Ağacın beli.
Yani hiç
Yani bu sivrettiğin şey sıfır, orası sıfır konacak yani vurulacak kalem.
aynen sıfıra sıfır olacak.
Sıfıra sıfır olacak oradan, yani yukarıda kaldı mı patlama durumu.
Oradan vitaminini alacak yani emin değil mi?
Oradan şeyini alacak, oradan patlayacak. Bak vurduğumuz kalem bak sıfır sıfır oturdu.
Aynen. Şöyle sıfır olacak yani demek istedim değil mi?
Evet, sıfır olacak. Bak bu şekilde olmayacak yani.
Havada kalmayacak.
Havada kalmayacak.
İyice oturtacaksın yerine.
Sıfır oturacak.
Hmm. En püf noktası bu mu emmi?
Hı hı. Şimdi oraya vurmayalım var.
Bunu yarmaş yapacağız.
Onun şeyi farklı mı oluyor?
Bunun şeyi farklı oluyor. Göstereceğim şimdi. Bunu yarmaş yapacağız. Bak bunun kalemini üçgen şeklinde sivrediyoruz.
İki taraflı yapıyor yani.
İki taraflı yapıyoruz. Bak bu tarafı kalıyor bak. Gözüküyor mu? Bu tarafı. Bunu ben bu şekilde şeye göre vuracağım. Burada da göstereceğim.
Yani bir versene onu. Yani şu tarafı keskin. Şöyle sen tut göster. Ben de odaklayayım.
Bak şu tarafı keskin. Şu tarafı dış kabuğa vurulacak.
Burası biraz daha kalın.
Burası biraz daha kalın. Kalın tarafı, bu kalın tarafı dışarı gelecek.
Tamam. Hem normalde ev bıçağı olması lazım dedin. Niye öyle dedin? Daha mı kolay oluyor?
O ondan daha kolay oluyor. Bak şimdi o üçgen açtığımız tarafa bak. Şu dış kabuğuna para vuruyoruz.
Yani o kalın tarafı, az önce gösterdiğimiz kalın tarafı dışarıda olacak.
Hı hı. Bunu da aynı şekilde.
Sen bunları deneye deneye mi öğrendin böyle mi?
Deneye deneye deneye.
Yoksa hani senin de bir büyüğün öğrettin mi böyle?
Böyle gördüm işte ben de hani görüyoruz bu şekilde yarma nasıl olur, şey nasıl olur. Bu da yarma aşı. Bunu ben bu şekilde şimdi tarhana yaptım ama bunu bıçak gibi şeyle yarıyoruz. Bu şekilde de olur. Bak bunu şimdi saracağız gene aynı. Bandımız vardı orada. Şey rüzgar atma şeyi yani %0. Yani bu yarma olduğundan ağaçın şeyine çakma gibi oluyor aynı.
Anladım. Daha sağlam oluyor yani.
Daha sağlam oluyor. Bak bunu bu rüzgar atma şeyi yani %0. Bunu da bu şekilde yaptık.
Hem o bantlar hep öyle kalacak mı?
Bu bant zaten bir sene bunu hiç ellemeyeceğiz. Siz bu duracak yeni sene kadar dursun. O kendi atıyor onu, çürüyor. Şimdi bunu büyüdü. Bu sene bahar bunu buradan kesiyordum bunları. Yani bunu atmaz. Bu yarma şey atmaz. Öbür günleri şeyini alırsan rüzgar atar. Yani bu da böyle sıkıyor bu şeyi.
Destekliyor yani.
Destek veriyor, sağlamlaştırıyor, sıkıyor. Yani şeyi attırmıyor. Bu kalemler de kalın. Bir iki sene duruyor, bir iki sene sonra kendiliğinden atıyor bu. Çürüyor da.
O zaman bandı da sıkı sıkıya mı geçirmek lazım?
Hani bandı da sıkı doluyoruz. Görüyorsun değil mi? Ben ses çıkarttırıyor.
Anladım.
Yani dolayan yani hızlı hızlı şey asılarak.
Aynı yine kum koyuyoruz.
Bunu da aynı toprak koyuyoruz.
Bastırarak.
İşte diplerinin açıklarını kapatıyoruz. Diplerinin açıklarını kapatmazsak yani yağmur yağdığında o yarık yerden su gider. O zaman tutma şeyi az olur.